Hocam diyor işte ben eve saat üçte geliyorum. Sizce kaçta çalışmaya başlamam lazım? Genellikle eve geldiklerinde bir yemek e, şeyleri oluyor. Öğleden sonra tam gün okullular için. Diyorum ki ne kadar sürede yiyorsun, ne yapıyorsun, ne ediyorsun? Ve orada mesela benim söylediğim şu oluyor. Yemek yerken bir şey izlemeden ye bitir, kırk beş dakikada işin biter. Hani yemeğin, dinlenmen, üstünü dökülüp saçılman. Çünkü hocam şöyle oluyor. Hocam ben işte gelirken yemek yiyip başlıyorum diyor. Tamam diyorum, ne zaman başlıyorsun? Bir buçuk saat. İzlediği şey hızında, uzunluğunda yemek yediği için onu izliyor, orada yiyor, bölüm değişiyor, işte iki tane bölüm dizi izliyor gibi oluyor.
Bunu kuzu çevirme mi yiyor hocam? Ne iki bölüm değişecek ya?
Yok hocam diyorum hani yemek izlediği ölçüde yavaşlatıyor kendini. Ay, yemek izlediği <laughs> açız hocam.
Açız.
Dizi izlediği ölçüde oyalanıyor orada. Ben diyorum ki izleme. Onu izleme.
O çok sıkıntılı bir şey. Bahsettiği hocam. Doğru söylüyor bu arada. Yani tabii ki doğru söylüyor. Ee, bir şey izleyerek genelde yemek yemek, ne yediğinizi fark etmediğiniz için bir süre sonra e, iyi bir seyirci olan şişmanlar olarak e, hayata devam edebilirsiniz.
Ha, bu ayrı bir boyutu tabii ki ama demek istediğim zaman algısı da orada. Hani normalde yarım saatte yer kalk, o kadar bile şimdi iftarda oturuyoruz, on beş dakikada kalkıyoruz hepimiz.
O gidiyor işte tabii.
Hani ne yiyeceksin masada? Bir de eve geldiğinde tek başına atıştıran çocuklardan bahsediyoruz şu an çoğunlukla.
Ya orada da atıştıracağınız şeyleri düzgün seçin. Rica ediyorum gençler. Doğru söylüyorsunuz hocam. Ha, bir şey izlemeden. Hani bazen şunu diyenler olabilir. Bu yanlış kardeşim. Ee, hem izleyin hem yiyin, iki işi aynı anda yapın diye. Ya öyle bir dünya yok. Bir kere hani yemek yerken bir şey izlemek gibi bir şey çok kötü. Televizyon, şimdi telefon, işte tablet, dizi ne varsa. Bu ne yediğinizden de size alıkoyar. Yediğinizin tadına varamazsınız. Bambaşka bir şeyi var bunun yani. Dünyamızda yeri var. O yüzden direkt yemek doğru. Çünkü e, hem işinize odaklanmış oluyorsunuz o sayede, hem de sağlıklı kalmış oluyorsunuz.
Evet.
E, bu böyle işin dinlenme tarafı bu.